Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, 25 Haziran Çarşamba günü Zilhicce'nin son günü. Hemen bir gün sonrası 26 Haziran Perşembe'de Muharrem-i Şerif'in ilk günü. Yani senenin son günü Çarşamba, senenin ilk günü Perşembe. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki senenin son gününü ve senenin ilk gününü, şu çarşamba ve perşembeyi kim oruç tutarsa Allahu Teala onun 50 senelik günahını affeder buyuruyor. Evet, yaz günlerindeyiz, uzun günlerdeyiz, sıcak günlerdeyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Efdalü siyam ba'de Ramazan şehrullahil muharrem. Ramazan-ı Şerif'ten sonra en faziletli oruç Muharrem ayında tutulan oruçtur buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Yani gücü, imkanı, sağlığı, sıhhati olanlar bu orucu mutlaka tutsunlar. Ve sene sonu duası ve sene başı duası. Kim sene sonu duasını yaparsa, yani 25 Haziran çarşamba güneş batmadan evvel ikindi akşam arasında kim sene sonu duasını 3 kere okursa şeytan aleyhillâne der ki eyvah bize eyvah, bir sene uğraştık, bir anda bir senelik günahlarını sildirdi diye toprakları başına saçar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Videonun sonunda ekran görüntüsü olarak alabilirsiniz kardeşlerim. Videonun sonuna koyacağım. Aynı şekilde sene başı duası, o da Muharrem-i Şerif'in biri, yani 26 Haziran Perşembe günü sabah okunacak. Kardeşlerim, bunu da kim okursa Allahu Teala iki tane melek görevlendirir. Bir sene boyunca şeytanın vesveselerinden o kişiyi kurtarır. Şeytan der ki biz artık bu kişiden ümidi kestik. Bu Allah'ın korumasına girdi der. Bu duaları yapalım. Bu oruçları tutalım. Dünkü attığım namazı da mutlaka kılalım. Muharrem-i Şerif'i güzel karşılamış olalım kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri cümlemize makbul ibadetler nasip eylesin. Paylaşın, hayırlara ortak olun kıymetli kardeşlerim.